Burak hacım, senin makine tamam. Ben sarımını yaptım. Hacım vidaların neyini arada sırada bir kontrol et makinenin. Bobini buraya aldım. Alttan değiştirdim. Üstüne aldım. Haberin olsun. Sipsin de biraz kötü. Haftaya sipsiler gelecek. O zaman sipariş verirsin. Boşalttı. Çok tozlu ve sert tütüne kalbur tütün bu. Bak onu bile böyle sarıyor hacım. Güle güle kullan.